Hububat depolama tesislerinin yapımında emeği geçen tüm taraflara bir kez daha şükranlarımızı sunuyor. Önder Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimizin hatıraları için bir dakikalık saygı duruşu.
Bu süreçte Toprak Mahsulleri Ofisi tesisleri modern ekipman ve cihazlarla donatılırken ürün depolama ve sınıflandırılmasında da yeni standartlar geliştirilmiştir. Ürünlerini Toprak Mahsulleri Ofisi depolarına makbuz senedi, lisanslı depolar
Buyurun.
Merhabalar Sayın Bakanım.
Merhaba.
GAP'ın merkezi Şanlıurfa ve Viranşehir'de tam ortası. Tarım dediğiniz zaman bir numara. Ben burada Başbakanıma ve tüm bakanlarıma teşekkür ediyorum. Ve bu arada tek diyeceğim laf, Viranşehirli olduğum diye söylemiyorum. Hakikaten çok güzel bir yatırım yapıldı. Viranşehir'imize ve Türkiye Cumhuriyeti'ne hayırlı uğurlu olsun diyorum. Teşekkür ediyorum Sayın Bakanım.
Peki değerli vekilim, oradaki diğer milletvekilimiz ve misafirlerimize biz de buradan selam ve sevgilerimizi gönderiyoruz Diyarbakır Bismil'den. Tesisimizin bir an önce bitmesi temennisiyle butona basalım, Bismillahirrahmanirrahim diyerek hayırlı uğurlu olsun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Buyurun.
Basıyoruz. Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Evet, değerli, şimdi 5 ayrı noktada temel atmayı gerçekleştirdikten sonra 6. noktada da burada Bismil'de sizlerle birlikte inşallah törenimizi gerçekleştirelim. Tabii sadece 6 noktada tören yapılıyor ama biraz önce de ifade edildiği gibi aslında 6 noktada değil, 10 küsur noktada yapılıyor. İnşaatlar ve var. Ama 6 yerde yeri temsil oluyor. Burada tekrar balon Sayın Bakanım. Peki. Evet, arkadaşlarımızı buraya alalım. Değerli valilerimizi, milletvekili arkadaşlarımızı, protokolün mensuplarını, sanayicilerimiz var, Sağlık Bakan Yardımcımız var. Buradan bir hastane açılışına gideceğiz. Evet.
İlimizin ve Viranşehir ilçesinin değerli daire amirleri, sevgili Viranşehirler. Bugün burada 30 bin tonluk bir silonun temel atma töreni için bir araya geldik. Çok hayırlı bir yatırım olduğu gerçekten gerek Sayın Bakanımızın konuşmalarından gerekse açılışlardan da belli. Bu yatırımın tabii Şanlıurfa'ya yapılmış olmasının, GAP'ın başkentine, devrimli topraklara yapılmış olmasının özel bir önemi var. İnşallah bu ve benzeri yatırımlar bundan sonra Şanlıurfa'ya gelmeye devam edecek. Viranşehir organize sanayisi için de bu bir başlangıç olsun. İnşallah bundan sonra daha iyi, daha büyük firmaların da buraya yatırım yapmasına bir vesile olsun diyorum. Tesisin ülkemize, insanımıza, çiftçimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.
Sayın Valim ve Sayın Kaymakamım, değerli birim amirleri ve tüm misafirler, canım benim kardeşlerim, Viranşehirler, hepiniz hoş geldiniz diyorum. Viranşehir ilçemizde çok büyük bir ihtiyacı giderecek olan 30 bin tonluk çelik silo ve mısır kurutma tesisi, biliyorsunuz biraz önce temelini attık, hayırlı olsun diyorum. Buradan son günlerde bölgemizde olaylar neticesinde hayatlarını kaybeden şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz, sabırlar diliyoruz, kalanlara da yaralı acil şifalar diliyoruz. Artık bölgede kan akıtmasını kabul etmiyoruz, istemiyoruz. Buna dur demeliyiz arkadaşlar. Bölge olarak yatırımla gündeme gelelim, eğitimle, sağlıkla. Artık bu kardeş kanı kavgası dursun. Gün birlik ve beraberlik günüdür. Birbirimizi sevelim, saygı duyalım, enerjimizi bölgemizin ve ülkemizin gelişmesi için kullanalım. Viranşehir ilçemizde 900 bin dekar sulu tarım olmak üzere 1 milyon 200 bin dekar alanda tarım yapılmakta olup 250 bin ton yılda buğday, 150 bin ton pamuk ve 100 bin ton mısır ve arpa ve 20 bin ton da arpa elde etmekteyiz.
Hemşerilerim, bunlarla yetinmeyelim. İlçemiz diğer birçok konuda olduğu gibi artık Viranşehir isminin aksine ve bir şantiye alanına dönmüş olup ulaşım, eğitim, sağlık alanlarında da hızlı gelişimini sürdürmekteyiz. Viranşehir gerek nüfusu ve gerekse yüz ölçümüyle bu yatırımları çoktan hak etmişti. Ama 15 yıldır kimse vekil olmadı. Şu an vekil sizin hizmetçinizdir. Vekilliği bir ara bırakalım. Ben sizin emrinizdeyim. Bu yatırımlara karar verip yapımına başlamasını sağlayan başta Tarım ve Gıda Hayvancılık Bakanımız Sayın Mehdi Eker'e ve Toprak Mahsulleri Ofisi Genel Müdürü'ne ve bürokratlarına Viranşehir halkı adına teşekkür ediyorum. İlçemiz, ilimiz, ülkemiz tarım ve ekonomisinde hayırlı olması dileklerimle burada olan hemşerilerim ve misafirlere saygılarımı sunuyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun diyorum. Hayırlı işler diliyorum. Evet. Yönlendirdiniz mi? İyi. Hele burası dolsun önce. Burası dolsun.